Merhaba, Hatay'da Progen mühendisliğe yaptığımız elektronik deneme mibzeri testindeyiz. Şimdi size makinenin nasıl olduğunu, özelliklerini izah edeceğim. on iki voltla çalışıyor. Traktörden aldığımız, direkt aküden aldığımız elektrikle çalışıyor. Burada gördüğünüz panosu, açma kapama butonu var. Ters akım verildiği zaman uyarı veriyor. Ters akım verme imkanı yok. Zarar da vermiyor. Değiştirmeniz gerekir. Şurada gördüğünüz fotosensör e, parsel başlarında makinenin e, parsel başlangıcında makinenin otomatik olarak ekime başlamasını sağlıyor. Bunları biraz sonra yukarıda anlatacağız. Bu ölçüm tekerimiz makinenin parsel uzunluklarını ayarlıyor. Buradan geçiyoruz. Buradan normal zaten standart bildiğiniz ayaklarımız. Sonra tekrar şöyle etrafında dolanalım. Tekrar kontrol sistemini size izah edeceğiz şimdi. Buradan çıkalım yukarı. Burası e, açma sistemi en aktüatörle, elektrikli aktüatörle çalışıyor. Bir switch'imiz var. Kontrol eden switch'imiz her zaman şu şekilde manuel olarak çalışıyor. Sonra ekrana geliyoruz. İ D S Mühendislik'ten İsa arkadaşımız size bunun nasıl çalıştığını izah edecek.
Evet.
Evet.
Öncelikle sahada ofiste hazırladığımız ekim desenini flash yardımıyla sistemimize ekliyoruz.
Ee, bilgisayarda hazırlıyoruz ekim desenini. Buraya takıldığı zaman kendisi otomatik olarak tanıyor. Yükle diyoruz.
Ve ekim desenini yükleme geliyor.
Ekim desenini yükle dediğimiz zaman
Mevcudu iptal edip yenisini yüklüyor.
yükleniyor. Otomatik.
Evet.
Şöyle ekim deseni buraya geliyor. Barkodlar hazırlanmış vaziyette.
Evet. Buradan e,
Barkod numaraları yazıyor.
şöyle yapalım. Barkod numaralar yazıyor. E, tabi istediğimiz kadar arttırılabiliyor. Şu an bizim mevcut sistemimizde Progen'deki dörde altı.
Bu deneme desenimiz.
Evet.
altıya dört yirmi dört parsellik bir deneme yaptık. Burada
Burada neyimiz var? Ee, ekim yönünü ayarlıyoruz. A ve B, C noktalarımızdan, tarlanın dört noktasından her yöne ekip istediğimiz, seçip istediğimiz yönde ekebiliyoruz. Şu an e, biz A'dan B'ye, yani şu bir numara tohumdan e, buradaki tohuma şeye kadar, parsele kadar ekme sistemimiz. Buraya alırsak bu şekilde ekiyor. Bu şekilde alırsak başlangıç buradan alıp bu tarafa doğru ekiyor.
yani şöyle şu köşede şu köşede de yazıyor. Yönü yazıyor bakın orada.
Evet, C'den D'ye.
C'den D'ye.
Tarlamızın her türlü yönünü eke, dört yönde ekebiliyorsunuz.
Evet.
Sağa, sol, yukarı, aşağı ve dört noktasından kullanabiliyoruz.
Evet.
Ondan sonra ayarlarımız var. Ayarlarımıza gelelim. Burada kalibrasyonumuz var. Kalibrasyonu tarlada yapıyoruz tabi. Ee, başlatıyoruz. Değer ölçüyoruz. Ee, gelen mesafeye giriyoruz. Kaydettiğimizde zaten sistem otomatik olarak kendi kaydediyor. Onu artık öğreniyor. Ona göre devam ediyor.
Ayarlarda yarım kalan e, yarım kalan tur parsel varsa onları girip e, tarla yarım kalan yarımdan da devam edebiliyoruz.
Gün ortasında işiniz oldu, öğlen yemeği filan.
Evet.
Burada tekrardan kaldığınız yarım parselleri girerek ekime devam edebiliyorsunuz.
Devam edebilirsiniz. Zaten e, sistem kapatıldığı zaman, açıldığı zaman otomatik olarak yine aynı yerden başlıyor. E, öyle özelliğimiz de var. Şuradan önce diğer ayarlarımıza gelelim. Burada ne var? Sistemimizde malzeme akış sensörü var. Tıkandığı zaman uyarı veriyor.
Ayak tıkanıklık sensörleri bunlar.
Evet.
Ayaklarda tıkanıklık olduğu zaman uyarıyor. Sistemi ekimi durduruyor.
Evet.
Temizledikten sonra ekime tekrardan devam edebiliyorsunuz.
Fotosensörümüz anlatmıştınız aşağıda devrede devre dışı.
Fotosensör, biraz önce videosunu gösterdiğim fotosensör bu. Ekim e, başlangıçlarında tarlada bulunan yansıtıcılarla beraber çalışıyor.
Başlarında.
Aynı yerde başlayıp aynı yerde bitmesi için tarlada gerekli bir şey.
Sensör arıza anlı ya da herhangi bir iptal etmek istersek iptal edip e, butonla da e, başlarda start verme imkanı buradan sağlayabiliyoruz.
Yeşil butonla.
E, barkod okuma sistemini devre dışı bırakabiliyoruz. E, devreye alabiliyoruz. Devre dışı bıraktığımız zaman normal girdiğimiz parsel ve sıra numarasına göre kendi otomatik yine ekiyor. Hiçbir şey yapmıyoruz. Kendi otomatik ekiyor.
Önceki makinemiz gibi, önceden e, otomatik makinemiz elektronik sistemin aynısı.
Evet. Elektronik sistemin aynısı. O özelliği burada evet.
Barkodu ister kullanıyorsunuz, ister kullanmıyorsunuz ama barkod sisteminin şu özelliği var.
Kullanmıyoruz.
Önce e, devamlı kontrol halinde yanlış tohumun dikilmesini engelliyor.
Evet. Burada e, fotosensör için gecikme mesafe süresi var. E, sensör görüntüsü ne kadar sonra açsın. E, o özellik var ama kullanmayabilirsiniz. Biz kullanmıyoruz.
Bunlar tarlada zaten aşağıda mekanik olarak da ayarlayabiliyorsunuz bunu.
Evet.
Buradan da elektronik olarak da gecikme verebiliyorsunuz.
Aynen. Şimdi ayarlarımızda bizim burada e, ana ayarlarımızda ekim mesafesi ve bu ara boşluk mesafesi, sıra girişi ve turdaki parsel sayısı var. Yani dört sıra girecek, altı parsel ekecek. Bunu istediğimiz gibi değiştirebilirsiniz.
Her dört sırada altı parsel var.
Sonsuz.
altı kere dört yirmi dört parselimiz var.
Ee, yani binlerce sayı girip akşama kadar yirmi dört saat ekebilirsiniz.
Evet, buradan giriyorsunuz. Nümerik,
Nasıl ekiyorsunuz?
nümerik olarak giriyoruz. Şeyi çıkıyor. Evet.
Sistemimiz bu. Ekim desenini anlattık. Ayarlar tamam, burada işimiz yok.
Ana sayfaya geçiyoruz.
Ana sayfaya geçebiliriz. Ana sayfada şimdi e, ekim düzenine göre ekime başlat dediğim zaman sistem manuelde ise otomatik zaten manuelde alsa da başlatmıyor. Otomatiği alıyoruz. E, ekim başlat dediğimiz zaman parsel numarasını ekleyip ve sistem başlıyor çalışmaya. Ee, şimdi sensörü göremediğim için sensörü devre dışı bırakalım. Buton da devre dışı alalım. Buton devreye alalım. Şimdi doğru tohum ekti. Şu an gidiyor. Ee, biz burada sıra başına geçtiğimiz zaman butona bastık. Bastığımız zaman şöyle yapacak. Kalan mesafe, gidilen mesafe otomatik olarak göreceksiniz. Şu an açtı.
Sistemimiz açıldı. Geri kapandı.
Tohumu döktü.
Evet, tohum döküldü.
Kalan mesafe yazdı. Biz altı binde mesafemiz. Şimdi aracımız gidiyor. Gösterelim. Gidilen mesafeyi burada görebiliyoruz.
Şu an dört, toplam dört ve altı, dört sıra altı parsel ekecek. Birim ve bir, bir, par, bir sıra ve bir parsel ekiyor şu an. Ayrıca tabi bu arada dil seçimimiz de var.
Evet.
Onu da görmüş olduk bu arada.
Bakın burada kalan parsel şimdi altı metre olduğu zaman yanına ekim hazırlık yap diye çıkacak. Bir sonraki parsel şeyini soracak.
Evet, tohumu soruyor.
E, tohumunu soracak.
Ee, şimdi tabi önceden tohum ektiğim için şu an bulmakta zorlanıyorum. Bir bakayım. Bunları önceden ektik. yirmi tohum.
Yani burada görüyorsunuz yanlış tohum dediği zaman zaten e, şeye devam edelim. Biz ekime devam edelim.
Ha, mesela gösterdik şurada.
Ekim. Devam et.
Devam edelim. Zaten yanlış ekim gidiyor.
Devam edelim. Ekim yapmayacak. Yani şuradan görün. Ekim yapmayacak makine. Açmadı. Bakın şey bitti.
Geriden göster.
Bir sonraki parsele geçti ama yanlış tohum olduğu için ekim yapmadı.
Ekim yapılacak ama ekim yapmıyor.
Durdu. Tohum atmayacak. Bu şekilde kontrol.
Ve bir sonraki parsele geçse. Evet.
Evet, kontrol ederek devam ediyorsunuz.
Parsel bu sefer boş geçiyor.
Parseli boş geçiyor.
Evet. Ondan sonra doğru tohum diktiğinde zaten ekim yapıp devam ediyor.
Evet. Şimdi manuel sistemi gösterelim.
Ee, gösterelim. Şimdi ekimi iptal edelim. Ayarlara geliyoruz. Barkodu devre dışı bırakıyoruz.
Barkodu devre dışı bırakıyoruz.
Ana sayfamıza geliyoruz. Yine dört sıra altı parsel ekeceksek ya da değiştirsek değiştirebiliyoruz.
Evet.
Sistemimiz otomatikte, ekimi başlat diyoruz.
Fotosensör devre dışı olduğu için yeşil butona bastığımız zaman sistem açılacak.
Evet.
Bastık. Tohum ekime başladı. Şimdi aşağıdan araç yürüyor.
Evet, şu an gidiyor.
Bakın buradan göreceksiniz şimdi. Ekranda ne kadar kaldı, ne kadar gitti görünüyor her şey. Sonra bakın şimdi parsel bitiyor. Parsel bitti. Tohumu hazırla dedi. Tohum içerisine koyduk. Hala yürümeye devam ederken bunları biraz sonra ben tarlada gerçek dikimde. Evet, şimdi diğer sırayı ektik. Devam ediyoruz. Bakın ekranda ikinci parsele geçtiğimiz görünüyor. İkinci sıraya geçtik. Devam ediyoruz. Yine hazırla dedi.
Üçü hazırlıyor.
Üçüncüyü, evet, üçüncüyü döktük. Böyle şekilde çekiyor.
Aynı zamanda sıcak.
Merhaba, yine Progem'deyiz. Şimdi deneme yapıyoruz. Kalibrasyonu açıklayacağım. Metreyle ölçüyoruz. Ekeceğimiz tarlaya geldik. Kalibrasyonu. Yerde bir tane metremiz var. Bir kazığımız var. Makinede bir tane sabit yere şuraya e, kazık çaktık. Buradan ölçü başlangıcımız buradan olacak. Ekranı gösterelim şimdi. Kalibrasyonda ekrana geldik.
Evet, biraz güneş. Heh. Şimdi kalibrasyon sayfasına geliyoruz. Kalibrasyon başlat tuşu var. Ona basılı tutuyoruz. Sonra kalibrasyon başladı diyor. Sonra traktörü ileri doğru yürüteceğiz. Yürüttükten sonra yerdeki ölçü değerini ekrana gireceğiz. Onu da birazdan izah edeceğim size. Şimdi kalibrasyon için geldik. otuz metre metremizi çektik.
iki yüz elli mi? yirmi dokuz bin.
yirmi dokuz bin dokuz yüz yirmi beş. yirmi dokuz bin dokuz yüz yirmi beş.
Tam eskide sekiz yüz kırk beşmiş. Arada e, şey bir şey yok yani.
Tamam, yirmi dokuz bin sekiz yüz kırk. Bunu yazdık ekrana.
yirmi dokuz bin dokuz yüz yirmi beş yazıyorum.
Evet, bunu onaylıyoruz. Ekrana yazıyoruz. Onu da nereden yazıldığına bakalım. Hemen makineye çıktık. Milimetre olarak dediğim gibi bakın şimdi yirmi dokuz bin yirmi beş yazdık.
yirmi dokuz bin dokuz yüz yirmi beş yazdık. Enter'ledik.
Okeyledik. Mesafeyi kaydet basılı tutuyoruz. Mesafe kaydetti. Şuraya geçti. Bakın şöyle. Evet.
Gerçek mesafesini yaz.
Evet. Şimdi tekrar bir daha kalibrasyonu kontrol edeceğiz. Sonra doğruysa ekime başlayacağız. Şeyimiz neydi değil mi? Tekrar ekimdeyiz. Bakın ekranımız bu şekilde ekime başlamadan tohumumuzu koyduk. Şimdi abimiz ekime başla diyor. Başlat abi. Evet. Şimdi birinci sıra birinci parselden barkodsuz dikim yapıyoruz. Normal otomatik sistem barkodsuz dikim yapıyoruz. Şimdi devam ediyoruz. Biz hazırız. Devam edebiliriz. Evet.
Devam et.
Tohumumuz ağzında. Şimdi yerdeki yeşil yeşil tuşu unutma. Yerdeki çizgiye göre start off.
Bekle.
Bas.
Sensör geçti. Bastınız mı?
Bastığımız zaman sistem açıldı. Tohum dökülüyor. İkinci sırayı koyuyoruz. Şöyle bakalım. Evet. Bakın şimdi bekliyoruz. Bir buçuk metre boşluğumuz geldi. Döktük. Tekrar tohum gidiyor. Bitti. Geldik. Üçüncü parselimiz. Açtı. Evet. Tohumu tekrar koyduk. Sıralı tohumu. Burada barkod olmadığı için önceden tohumu sıraladılar. Şimdi kendileri döküyor. Barkod olsaydı kontrol ederek gidecekti. Bu sistemde barkodumuz yok. Şöyle ekranı da gösterelim. Bakın.
Ekranda ekiyoruz. Parselde ne kadar uzunluk kaldı? Bir sonraki parsele ne oldu? Evet. Hazırla dedi tohumu. Bakın. Şimdi ekti. Birinci sıra beşinci parseldeyiz.
Arada kaldırsın mı?
Onu siz bilirsiniz. Dolduysa kaldırın.
Arada kaldır. Dur. Teker teker dikkatli. Baltayı kaldır baltayı. Baltaları kaldır. Kaldır.
Baltalar hidrolik ayarlı da olabiliyor. Mekanik de oluyor. Sıkıntı değil.
Açtı şu an. Açtı hazır. Oldu? Açtı. Açtı mı? Sensör gördü bak orayı. Görüyor musun? Devam et devam et.
Evet.
Tamam aç.
Ekim derinliği ayarları tekerlerden yapılıyor. Buradan akıyor, görüyorsunuz.
Sensör gördü zaman açıyor. Açtı. Güzel.
Bakın şimdi tohumu buradan görebilir misiniz bilmiyorum. Çizgiden görebileceksiniz. Şimdi bakın bitti. Şimdi çizgiye geldi. Akmaya başladı tohum. Kendisi otomatik olarak akıyor.
Biraz
Bunlar ekim tıkanıklık sensörleri. Bunlar da ayak tıkanıklığı olduğu zaman uyarıyor. Sistemi kesiyor. Böyle devam ediyor. Gördüğünüz gibi kapatıcılar filan.